Merhaba. Bugün yine ilginç bir konuya giriyoruz. Şeker, e, hepimizin malumu, adı biraz kötüye çıktı son zamanlarda. Ama sağlıklı beslenme deyince de aklımıza hemen ne geliyor?
Meyve.
Evet, bol bol meyve yiyin deniyor sürekli.
Aynen. Ama işin ilginç yanı, meyvenin içinde de şeker var, yani fruktoz. İşte bu kafa karışıklığı yaratıyor biraz.
Hı hı.
Sizin gönderdiğiniz kaynak, meyve şekeri, fonksiyonel tıp perspektifinden bir analiz, başlıklı yazı, tam da bu konuya odaklanıyor. Bir yandan fruktoz, işte obezite, diyabet, karaciğer yağlanması gibi şeylerle ilişkilendiriliyor.
Doğru.
Diğer yandan da bize meyve yiyin diyorlar. Bu çelişkiyi nasıl çözeceğiz? İşte kaynak diyor ki anahtar besin matrisi kavramında. Gelin bakalım bu fonksiyonel tıp bakış açısıyla meyvedeki şeker neden o korktuğumuz şekerden farklı olabilir? Onu anlamaya çalışalım. Evet, bu fonksiyonel tıp merceğinden bakmak önemli. Çünkü bu yaklaşım besinleri sadece içindeki tek bir şeye, mesela sadece fruktoza indirgemiyor.
Yani bütününe bakıyor.
Aynen öyle. Meyveyi bir bütün olarak ele alıyor, şeker içeriğiyle değil sadece. Lifleri var, vitaminleri, mineralleri, antioksidanları, polifenolleri. İşte tüm bu paket o bahsettiğin besin matrisi yani.
Hmm. Bu analizde de şuna bakacağız. Aynı fruktoz molekülü geldiği yere göre, yani kaynağına göre vücutta neden bu kadar farklı davranıyor? Göreceğiz ki aslında paket içerikten daha bile önemli olabiliyor bazen.
Pekala, o zaman şu besin matrisi olayını biraz deşelim bakalım. Kaynak diyor ki, kimyasal olarak bakarsan meyvedeki fruktozla ne bileyim mısır şurubundaki fruktoz aynı molekül.
Evet, yapı aynı. C altı H on iki O altı ama iş vücuda girmeye gelince etkileri geceyle gündüz gibi farklıymış. Nasıl oluyor bu? Yani bu matrix dediğimiz yapı fruktozun etkisini nasıl dönüştürüyor? Sanki e, şey gibi mi? Paketin içindeki hediyenin değerini değiştirmesi gibi mi?
Çok güzel bir benzetme, tam da öyle aslında. Fonksiyonel tıbbın vurguladığı nokta bu. Meyve dediğimiz şey sadece saf fruktoz değil, çok daha fazlası var içinde.
Neler var mesela?
Doğanın onu paketlediği o harika formda yanında lifler geliyor, işte C vitamini gibi vitaminler, potasyum gibi mineraller, özellikle o canlı renkli meyvelerde bolca bulunan polifenoller, flavonoidler gibi binlerce faydalı bileşen daha var.
Anladım.
İşte bu eşlikçiler fruktozun metabolizma üzerindeki etkisini adeta bir e, tampon gibi yumuşatıyor, yavaşlatıyor, hatta olumluya çevirebiliyor. Asıl etkileyici olan da bu farklı bileşenlerin birlikte bir takım gibi çalışması. Meyvenin o bütünlüğü yani, içindeki şekerin tek başına yaratacağı etkiyi kökten değiştiriyor.
Yazıda anlatılan bir çalışma var. Bu dediğini çok net gösteriyor sanırım.
Katılımcılara ya sadece şekerli su vermişler ya da aynı miktarda şeker içeren ama yanında böğürtlen, ahududu gibi hani o üzümsü meyveler var ya, onlarla hazırlanmış bir içecek.
Evet, biliyorum o çalışmayı.
Sonuç çok şaşırtıcı. Meyve eklenen grupta kan şekeri daha dengeli çıkmış. Yani şekere şeker ekliyorsun ama kan şekeri daha iyi oluyor. Bu nasıl iş? Kulağa biraz şey, fizik kurallarına aykırı gibi geliyor.
İlk duyunca evet biraz öyle düşündürüyor. Ama bu tam da o besin matrisinin ve içindeki o koruyucu bileşenlerin gücünü gösteren müthiş bir örnek.
Hmm, nasıl yani? Mekanizması ne?
Çalışmanın detaylarına inince görüyorsun, sadece meyve eklenen grupta kan şekerinde o ani dik fırlama olmuyor, daha yumuşak bir yükseliş, daha stabil bir seyir var.
Hmm.
Dahası da var, İnsülin yanıtı daha verimli çalışmış ve vücutta yağ depolanmasını tetikleyebilen serbest yağ asidi salınımı baskılanmış.
Vay canına.
Yani meyvenin içindeki o lifler, vitaminler, özellikle o koyu renkli üzümsü meyvelerdeki polifenoller, antioksidanlar falan, şekerle aynı anda vücuda girince şekerin o potansiyel olumsuz etkilerini aktif olarak dengeliyorlar. Şeker aynı şeker ama takım arkadaşları oyunu tamamen değiştiriyor işte.
Anladım. Demek ki fruktozu nereden ve nasıl aldığımız her şeyi değiştiriyor. Kaynak da zaten meyveyi alıp o adı kötüye çıkmış yüksek fruktozlu mısır şurubu, H F C S falan kıyaslıyor. İşte burası gerçekten ilginçleşiyor. Özellikle karaciğer üzerindeki etkileri mi bu kadar farklı? Neden bu işlenmiş tek başına gelen fruktoz karaciğer için bu kadar kötü?
Kesinlikle öyle. Karaciğer üzerindeki fark çok net. Şimdi işlenmiş gıdalarda, şekerli içeceklerde, tatlılarda bolca kullanılan o yüksek fruktozlu mısır şurubu gibi kaynaklardan alınan yüksek dozda ve en önemlisi izole, yani tek başına kalmış fruktoz var ya, o karaciğeri çok hızlı ve çok yoğun bir şekilde yoruyor.
Evet.
Şöyle düşün, vücuda giren glukoz yani kan şekeri doğrudan enerji olarak hücrelere gidebiliyor. Ama fruktozun büyük kısmı önce karaciğere uğramak zorunda metabolize olmak için.
Hmm.
Eğer fruktoz yanında lif olmadan, antioksidan olmadan tek başına ve yüksek miktarda gelirse karaciğer bu ani yüklenmeyle başa çıkamıyor.
Ne yapıyor peki?
Yapabileceği şeylerden biri gelen o fazla fruktozu hızla yağa çevirmek. İşte bu da kaynağın dediği gibi alkole bağlı olmayan karaciğer yağlanması yani NASH, insülin direnci ve vücutta yaygın bir inflamasyon yani yangı gibi ciddi sorunlara zemin hazırlıyor maalesef.
Anlıyorum. Karaciğer resmen ne yapayım ben bu kadar şekeri deyip yağa çeviriyor. Peki meyvenin içindeki o aynı fruktoz molekülü neden karaciğere bu kadar yüklenmiyor? Meyvede sihirli bir değnek mi var?
Sihirli değnek değil de doğanın muhteşem paketlemesi var diyelim.
Meyvedeki fruktoz asla tek başına gelmiyor çünkü.
Liflerle geliyor dedin.
Aynen, en başta liflerle geliyor. Bu lifler midede, bağırsaklarda adeta bir sünger gibi davranıyor ve şekerin kana emilimini yavaşlatıyor.
Yani daha yavaş mı gidiyor karaciğere?
Evet. Fruktoz karaciğere böyle sel gibi hücum etmek yerine daha yavaş, daha kontrollü, daha yönetilebilir bir akışla ulaşıyor. Karaciğerin de bunu işlemek için yeterli zamanı oluyor.
Sadece lif mi peki?
Yo, sadece lif de değil, meyveler antioksidanlarla dolu. Mesela C vitamini, beta karoten, flavonoidler, polifenoller gibi binlerce farklı biyoaktif bileşen var. Bunlar metabolizma sırasında oluşan o hücresel stresi, yani oksidatif stresi azaltıyor, inflamasyonu baskılıyor, hatta kan şekeri dengesine bile dolaylı yoldan katkı sağlıyor.
Yani meyve hem şekeri veriyor hem de o şekerin potansiyel sorununu çözecek şeyleri de yanında getiriyor.
Aynen öyle. Potansiyel sorunu dengeleyecek ve hatta faydaya çevirecek çözümlerle birlikte geliyor. Harika bir paket yani.
Hatta kaynağınız işi bir adım daha ileri götürüyor ve Turin'in ve arkadaşlarının yaptığı bir çalışmaya atıf yapıyor. Diyor ki, üzümsü meyveler bildiğimiz beyaz ekmekle birlikte yendiğinde bile kan şekeri tepkisini azaltabiliyormuş. Beyaz ekmekle bile mi? Bu inanılmaz, neredeyse mucize gibi geliyor kulağa.
Bu gerçekten de o bahsettiğimiz bitkisel besin öğelerinin, yani fitobesinlerin ne kadar güçlü olabileceğini gösteren çok çarpıcı bir örnek.
Nasıl yani? Beyaz ekmek kan şekerini fırlatmaz mı normalde?
Fırlatır tabii, rafine karbonhidrat, glisemik indeksi yüksek ama bu çalışma şunu gösteriyor. Aynı öğüne, mesela kahvaltıda yediğin beyaz ekmeğin yanına bir avuç yaban mersini veya böğürtlen gibi üzümsü meyve eklediğinde o ani kan şekeri fırlaması belirgin şekilde törpüleniyor.
Çok ilginç.
Bunu daha büyük resme bağlarsak besin sinerjisi dediğimiz kavramı görüyoruz burada.
Besin sinerjisi.
Evet, yani besinlerdeki farklı bileşenler birlikte çalışınca tek başlarına yaratacakları matematiksel toplamdan çok daha büyük veya farklı bir etki yaratıyorlar. Meyvenin içindeki o polifenoller ve lifler sadece kendi başlarına faydalı olmakla kalmıyor, aynı zamanda birlikte yendikleri diğer yiyeceklerin, bu örnekte beyaz ekmeğin bile, vücuttaki etkilerini modifiye edebiliyorlar.
Harika bir konseptmiş bu besin sinerjisi. Yani buradan çıkaracağımız pratik ders ne? Meyveyi sadece tek başına ara öğün olarak değil, ana öğünlerimize de mi katmalıyız? Kaynakta geçen o metabolik senfoni lafı da çok hoşuma gitti.
Evet, kesinlikle. Fonksiyonel yaklaşım tam da bunu öneriyor.
Öğünleri bir bütün olarak adeta bir metabolik senfoni gibi ele alıyor.
Orkestra gibi ya.
Aynen, orkestradaki her enstrüman, yani her bir besin öğesi tek başına çaldığından daha zengin, daha uyumlu bir bütün, yani sağlıklı bir metabolik yanıt yaratıyor. İşte besinler de birlikte çalışarak daha güçlü ve dengeli bir etki yaratıyor.
Peki faydaları ne öğüne eklemenin?
Her öğüne biraz renkli sebze veya bir miktar meyve eklemek genel olarak öğünün glisemik yükünü düşürüyor. Yani kan şekeri daha yavaş yükseliyor. Bu sadece kan şekeri için değil, lif alımını artırıp sindirimi desteklemek, antioksidanlarla bağışıklığı güçlendirmek için de önemli.
Tokluk hissi de veriyor galiba.
Tabii, meyveler genellikle su ve lif açısından zengin ya, düşük kalorili olmalarına rağmen hacimli oluyorlar. Midede yer kaplıyor, daha çabuk doyuyorsun ve daha uzun süre tok kalıyorsun. Bu da o tatlı krizlerini, hani o duygusal yeme ataklarını yönetmeye yardımcı olabilir.
Bir de bağırsaklara faydası vardı galiba.
Evet, prebiyotik lifler. Yani sindirilmeyen ama bağırsaktaki o iyi bakterileri besleyen lifler. Bağırsak mikrobiyotası için de çok değerli.
Bu matris, sinerji falan harika ama e, akıllardaki o klasik soruya gelelim. Ya miktar. Sonuçta meyvede şeker var değil mi? Kaynak bu konuda ne diyor? Hatta yazıda inanılmaz bir şeyden bahsedilmiş. Günde yirmi porsiyona kadar meyve yiyen insanlarda olumsuz bir etki görülmemiş. Tam tersine kan yağları, insülin duyarlılığı falan iyileşmiş. Günde yirmi porsiyon mu? Kim yer o kadar meyveyi? Bu sağlıklı olabilir mi gerçekten?
Evet evet, o kısım gerçekten ilk okuyunca nasıl yani dedirtiyor, çok çarpıcı bir örnek. Ama kaynağın bunu anlatmaktaki amacı haydi herkes günde yirmi porsiyon meyve yesin demek değil tabii ki.
Ne peki amacı?
Bu, fruktozun kaynağının ne kadar ama ne kadar önemli olduğunu vurgulamak için kullanılan ekstra bir örnek. Düşünsene, aynı miktarda fruktozu gidip mısır şurubundan alsan muhtemelen metabolik bir felakete yol açar.
Doğru.
Ama o çalışmada bu kadar çok meyve, dolayısıyla fruktoz tüketen kişilerde olumsuz biyobelirteçlerde, işte kan şekeri, karaciğer enzimleri falan bir kötüleşme olmamış. Hatta tam tersi kan yağlarında, insülin yanıtında iyileşmeler görülmüş.
İlginç.
Bu da bize şunu gösteriyor. Bütün bir gıda olarak meyve, içindeki lifler, antioksidanlar ve diğer bileşenler sayesinde izole şekerden ne kadar farklı bir metabolik etkiye sahip olabilir, en uç noktada bunu gösteriyor. Ama altını tekrar çizelim, bu bir tavsiye değil, bir prensip kanıtı.
Yani a yirmi porsiyon yiyebilirmişim demeyelim.
Aynen öyle. Bu sadece izole besin öğeleri yerine bütünsel gıdalara odaklanmanın önemini vurguluyor. Elbette genel beslenme önerilerinde de, fonksiyonel tıpta da ölçülü olmak, porsiyon kontrolü yapmak, bireysel ihtiyaçları, toleransları göz önünde bulundurmak her zaman esastır.
Bu çalışma sadece meyvedeki şekerden duyulan korkunun ne kadar yersiz olabileceğini göstermek için güçlü bir argüman sunuyor, o kadar.
Tamam, mesaj alındı. Yani kimse yarın sabah kahvaltıda beş kilo meyve yemeye kalkmasın. Bu sadece kaynağın farkını gösteren çarpıcı bir kanıt. Peki bütün bu konuştuklarımızdan sonra sizin için, yani dinleyicimiz için asıl çıkarılacak ders ne olmalı? Meyvenin içindeki şekerden korkmalı mıyız, korkmamalı mıyız? Ne diyorsun?
Bence bu analizin ve fonksiyonel tıp bakış açısının size vermek istediği ana mesaj şu. Odağınızı fruktoz molekülünün kendisinden alıp onun kaynağına çevirin.
Kaynağına.
Evet, şeytan olarak etiketlenmesi gereken fruktozun kendisi değil aslında, onun işlenmiş, rafine edilmiş, doğal paketinden koparılmış ve genellikle yüksek miktarlarda gıdalara, içeceklere eklenmiş formu asıl sorun.
Yani o izole fruktoz, mısır şurubu falan.
Aynen. Lifinden, vitamininden, mineralinden, antioksidanından arındırılmış izole fruktoz ve özellikle yüksek fruktozlu mısır şurubu gibi endüstriyel tatlandırıcılar. İşte bunlar yüksek miktarlarda tüketilince karaciğere aşırı yük bindiriyor, yağlanmaya, insülin direncine, kronik inflamasyona zemin hazırlıyor.
Ama meyvedeki farklı.
Ama bütün bir elmanın, bir portakalın, bir avuç böğürtlenin içinde doğanın onu tasarladığı o orijinal paketiyle birlikte gelen fruktoz bambaşka bir hikaye. O paketin içindeki lifler, vitaminler, mineraller, fitobesinler bu şekeri sadece metabolik olarak tolere edilebilir kılmıyor, aynı zamanda tüm bu paketi sağlığınız için faydalı, koruyucu ve değerli hale getiriyor.
Ama yine de bir parantez açalım mı? Bazı meyveler için porsiyon kontrolü hala önemli, değil mi? Kaynakta da kısaca değinilmiş sanki. Mesela karpuz, muz, üzüm, incir gibi bunların şeker oranı veya glisemik yükü diğerlerine göre daha yüksek. Bunları da sınırsızca yemek doğru olmaz herhalde.
Elbette, tabii ki. Ölçülü ve bilinçli olmak her zaman en doğrusu. Özellikle kan şekeriyle ilgili bir hassasiyetiniz varsa, işte insülin direnci, diyabet gibi ya da kilo yönetimi gibi özel bir hedefiniz varsa, evet muz, üzüm, incir, karpuz, kuru meyveler gibi şeker oranı nispeten daha yüksek olan meyvelerde porsiyon kontrolü yapmak akıllıca olur.
Yani kişiye göre değişir biraz.
Kesinlikle. Fonksiyonel tıp da zaten herkese uyan tek bir reçete olmadığını, yaklaşımın kişiye özel olması gerektiğini savunur. Ama buradaki temel prensip yine değişmiyor. Bu daha tatlı meyvelerdeki şeker bile hala liflerle, vitaminlerle, minerallerle, binlerce diğer faydalı bileşenle birlikte doğal bir matris içinde geliyor.
Yani işlenmiş şekerden yine de çok farklı.
Hem de nasıl? Aynı miktarda şekeri birkaç kaşık toz şekerden veya bir kutu gazlı içecekten almakla bir salkım üzümden veya birkaç dilim karpuzdan almak arasında vücudun vereceği biyolojik yanıt açısından hala dağlar kadar fark var.
Doğal paket her zaman işlenmiş formdan çok daha avantajlı ve vücudumuzla uyumlu.
Öyleyse bu derinlemesine analizden sizin için çıkarılacak ana mesaj oldukça net görünüyor. Meyveyi bir düşman gibi görmeyin. Onu beslenmenizin değerli bir parçası yapın. Asıl dikkat etmeniz ve kaçınmanız gereken şey, gıdaların içine gizlenmiş veya açıkça eklenmiş rafine şekerler, şuruplar, izole fruktoz. Önemli olan tek bir molekül değil, o molekülün içinde bulunduğu besinin bütün paketi yani bağlamı.
Kesinlikle. Hep bağlamı düşünmek lazım. Bu kaynak bize şunu hatırlatıyor. Meyveyi sadece içindeki doğal şeker miktarıyla değil, onu çevreleyen ve ona koruyucu, faydalı özellikler katan fiber, vitaminler, antioksidanlar, polifenollerle dolu inanılmaz değerli bir besin grubu olarak görmeliyiz.
Hı hı.
Fruktoz içeriği ne olursa olsun, o doğal matriks, şekerin metabolik kaderini büyük ölçüde değiştiriyor ve genellikle sağlığımız için olumlu bir yöne çeviriyor.
Harika bir özet oldu bu. Bitirmeden önce e, bu konunun üzerine biraz daha kafa yormanız için bir fikir bırakalım size. Bu analizimizde daha çok fruktozun metabolik etkilerine odaklandık. Yani kan şekeri, insülin yanıtı, karaciğer sağlığı gibi konulara baktık.
Evet, ağırlıklı olarak oradaydık.
Peki fonksiyonel tıp prensipleri ışığında düşünürsek, yediğiniz meyvenin sadece miktarının değil, türünün ve hatta renginin, mesela kırmızı meyveler, mor meyveler, turuncu meyveler, bunun sadece genel kan şekeri kontrolünün ötesinde vücudunuzdaki daha spesifik sistemlerle veya sağlık hedefleriyle, ne bileyim, beyin sağlığınızla, cildinizin durumuyla, bağışıklık sisteminizin gücüyle nasıl daha özel bir ilişkisi olabilir?
Hmm, ilginç bir nokta.
Belki de bu, renklerin içerdikleri o farklı fitobesinlerle ilişkisi üzerinden daha sonra birlikte keşfedilecek bambaşka ve bayağı renkli bir konu olabilir. Ne dersiniz?